Aşkım tamam ya. Hadi, hadi gel. Konuşalım. Ya siz kadınlar bir şey sinirlendiğinizde niye konuşmuyorsunuz?
Ne söyleyebilirim ki?
Hı. Söyle işte bir şeyler. Şey yap.
Söylemiştim ama beni dinlemiyorsun.
Nasıl dinlemiyorum?
Dinliyorsan anlamıyorsun.
Anlıyorum.
Anlıyorsan yapmıyorsun. Yapıyorsan da yanlış yapıyorsun. Doğrusunu söylemek istiyorum. İzin vermiyorsun. Söylediğimde de sinirleniyorsun.
Hayır.
Özür dile diyorum. Sadece özür dilerim. Daha ne için özür dilediğini bile bilmiyorsun ki. He? Ama bir tek şeyden eminsin. Ben durduk yere ortada hiçbir sebep yokken kavga çıkartıyorum. Şimdi söyle bana. Ne söyleyeyim? Ben de böyle tahmin etmiştim.
Hadi yemek yemeye gidelim.
Tek çözüm yemek. Tek anladığınız şey. Yemek.